Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'de dördüncüsü düzenlenen roket yarışlarında son günümüzdeyiz ve bugün yanımızda ilk günden itibaren alanda bulunan TEKNOFEST roket yarışları Roketsan sorumlusu Sayın Doktor Burhan Şahin'le birlikteyiz. Efendim, genel olarak değerlendirmenizi ve seneye için takımlara birkaç cümle söylemenizi isteyecektim.
8. gündeyiz, son gündeyiz. Atışlarımızı yaptık, onlarca atış yaptık. Çok başarılı atışlar var. Arada uçuşunu yapıp ama başaramayanlar da var. Bir kere burada tabii danışmanlarla öğrenciler bir bütün halindeler. Okullarında yeterli laboratuvar imkanlarına kavuşan, iyi bir danışmana kavuşan çocukların başarılı olduklarını genelde gözlemledik. Biz burada bütün okullara da seslenmek istiyoruz. Lütfen onlara destek verin. Çok heyecanlar, inanılmaz bir motivasyonları var. Biz Roketsan ve TÜBİTAK SGE olarak onların yanındayız. Bundan sonraki yapacağımız şey burada başarılı olamayanların bir hata analizi yapacağız. Onları başarıya ulaşmaları için ne tür tedbirler almaları gerektiğini onlara ileteceğiz. Onlar da iyi öğrencilikler yaparlarsa başarıya ulaşacaklar.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimle birlikteydiniz ve harika bir biz 9 gün geçirdik sizin sayenizde. Ve
Zevkli. Bizim için de zevkli. Gelecek yıl yine bekliyoruz.
Evet, ben hemen kurumsal iletişimden değerli Roketsan yetkilimize görüşeceğim. Siz de tanıyalım efendim.
Merhabalar, ben Mehmet Yoka, Roketsan Kurumsal İletişim'deyim, basın işlerinden sorumluyum.
Nasıl geçti?
Çok iyi geçti. Özellikle genç arkadaşların heyecanı, onların bu amatör ruhu bizi de çok heyecanlandırıyor. Biz de elimizden geldiğince bu ruhu yansıtmaya çalışıyoruz. Sizin de bunda büyük emeğiniz var. Hep birlikte burada çalışıyoruz. En iyi şekilde arkadaşların o heyecanını, coşkusunu yansıtmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde biz canlı yayınlarda Teknofest'te sizlere buradaki ortamı aktarmaya çalışıyoruz ama Roketsan'da kendi sosyal medyasında buradaki arkadaşlarla sohbetlerini ve eğlenceli dakikaları sizlere yansıtıyor. Marka Medya İletişim'den Sena Şar bizlerle birlikte. Biz kendinizi tanıtın efendim. Alanın her yerinde görebiliyoruz kendisini. Kendi ekibiyle hem öğrencilerin yanında, atış alanında, sahada, rampada her yerdesiniz ve hem bilgilendirici videolar hem de eğlenceli videolar çıkıyor. Sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Bu sene üçüncü senem benim roket yarışmasında. Her sene daha büyük bir heyecanla geliyorum. Takımlarla bir araya geliyoruz ve onların gerçekten bu heyecanını paylaşıyorum. Atış alanında olmak çok keyifli. Roketleri izlemek çok eğlenceli.
Ve takımlar bugün buraya gelen takımlarımızın hepsi aslında gelecekte belki de ekibimizin parçası olacak, ülkemizi bir adım ileriye taşıyacak mühendisler. O yüzden onlarla bu teması kurmak gerçekten bizler için değerli. Bu paylaşımları da sosyal medyada zaten herkes izliyordur diye düşünüyorum.
Günde kaç saat uyuyorsunuz? Çünkü gece de çalışılıyor, o videolar yetiştirilmeye çalışıyor. Kaç saat uyuyorsunuz?
6 saate tamamlamaya <laughs> çalışıyorum.
6 saate tamamlıyoruz.
Yani, evet, elimden geldiğince.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyoruz. Evet, şimdi saygıdeğer Savunma Sanayi Başkanımız, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanımız, değerli Genel Müdürümüzle birlikte 5 atışımızı gerçekleştireceğiz. Hemen şu an ben kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Araya doğru girmeye çalışacağım. Savunma Sanayi Başkanımızın yanına doğru gidiyoruz. Takımlarla sohbet devam ediyor. Efendim tekrardan merhabalar.
Evet.
Takımlarla sohbetiniz devam ediyor.
Evet, heyecan artmaya başladı. Az kaldı. Şimdi T-Roket takımıyla beraberiz. Onlar ilk atışı yapacaklar. Gördüğünüz gibi eller, kollar, antenler, veriler şu anda her şey koordine edilmiş durumda. İnşallah başarılı atışlar göreceğiz. Bütün ekibe başarılar diliyoruz.
O antenin ucundaki ay yıldız ne kadar güzel duruyor değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki. Onu inşallah uzaya da göndereceğiz, Ay'a da göndereceğiz, Mars'a da göndereceğiz.
Hemen takımımızın danışman hocasının yanına geldik. Efendim sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben Doçent Doktor Haşim Pığıtılı, Fırat Üniversitesi Makine Mühendisliği öğretim üyesiyim. Yaklaşık 10 aydır ekibimiz çalışıyor. Gece gündüz gerçekten gurur duyuyorum öğrencilerle. İnşallah
Sizin roketinizin özelliği, anteninizin özelliği nedir? Ondan da bahsedebilir miyiz?
antenimizin özelliği ilk defa böyle bir anten düşündük. Hem anten hem de dürbünüyle en yüksek irtifada takip edebileceğimizi düşünüyoruz. Gerçekten de bu 2021 Teknofest'te bütün hakemlerin de bütün katılanların da dikkatini çekti. O bakımdan gururluyuz. Ekibin lideri, takım lideri ve diğer arkadaşları bu hususta gerçekten çok kutluyorum. Gece gündüz çalıştılar. Herkese başarılar diliyorum.
Şöyle yapabilir miyiz efendim? Biz sizinle birlikte şöyle iki adım geriye gelelim. Birlikte geri sayımı da yapalım masadan. Çünkü ben aviyonik masasından çok tedirgin oluyorum. Çünkü roketi orası idare edecek.
Doğru doğru. Siz orayı pek
Sayın Valim buyurun. Değerli Yönetim Kurulu Başkanımız, Genel Müdürümüz. Evet, şu an ben şöyle yanınıza geleceğim efendim. Valim sizi alalım şöyle. Şöyle. Evet. Kaptanımız burada.
Merhaba.
Neler hissediyorsun?
Mutluyuz, gururluyuz. Bugün roketimizi rampaya yerleştirdik. Dün
Şu an tam arkan, devletimizin bütün gücü arkanda, farkında mısın?
farkındayım. Onun haklı gururunu yaşıyoruz şu an. Çok sevinçliyiz.
Evet. Şöyle gelmeni istiyorum, kamera seni rahat çeksin. Geri sayımı birlikte yapacaksın. Ne kadarlık süre içinde oldu bu roket?
10 aylık bir tasarım sürecimiz ve üretim sürecimiz oldu. Gerçekten yoğun bir süreçti. Çok ciddi çalıştık. Dün de bunu montajda hakemlerin onayına sunduk. Montaj sürecini de sorunsuz bir şekilde atlattık. Umarım bugün uçuşu ve ayrılmayı da sorunsuz bir şekilde yapıp roketimizi indiği noktadan sağlam bir şekilde kurtarıp getirebiliriz.
Tüm Elazığ'da arkanızda desteğini esirgemiyor. Buradalar. Şu an Elazığ'da izleyen, destek verenlere söylemek istediğim birkaç cümle var mı? Hazır bir dakikam varken.
Destekleyen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarım roketi kurtarıp onların da bu sevince dahil edebiliriz.
Seneye daha zor kategorilerde görebilecek miyiz sizi?
Çalışmalarımız bu konuda devam edecek. Katılmayı düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz. Evet, bizim de gözümüz kulağımız Orçun Bey'de. O da rampaya bakıyor. Hemen şöyle alacağım efendim. Sizden de Sayın Valimizle ilk önce birkaç cümle rica edeceğim. Ekiplerimize desteğinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Buyurun efendim.
Elbette Milli Teknoloji Hamlesi'nde biz de ilim valisi olarak kardeşlerimize, çocuklarımıza, tüm emeği geçenlere, hocalarımıza destek veriyoruz. Vermekle mükellefiz. Başta Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir hemşerimiz olmak üzere onlara desteğimiz devam edecek. Öğrencilerimiz, çocuklarımız gerçekten çok başarılı, maharetli. İnşallah çok daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Tüm değişik yerlerden gelen ekipleri ben bu arada tebrik ediyorum. Allah onlara başarılar nasip etsin. Kazadan beladan korusun inşallah.
Demin faaliyet sorumlumuz, Roketsan faaliyet sorumlumuz Sayın Doktor Burhan Şahin'le görüşüyorduk. O şöyle bir cümle kullandı. Takımlarımıza üniversiteler, yerel yönetimler atölye bazında ve proje bazında daha fazla destek olurlarsa çocuklarımız daha başarılı olurlar. Ama Elazığ olarak görüyoruz ki biz her sene bir şov şeklinde geliyor buraya. Hani otobüslerinden tutun hem il bazında desteğini görebiliyoruz. Bu desteği nasıl sağlıyorsunuz? Diğer iller için hani bir nasihatınız, bir örneğiniz var mı efendim?
Bizim çalışma anlayışımız bir aile sıcaklığı şeklinde. Herkes elinde ne varsa onu katarak ortaya bir aşure çıkıyor inşallah. Ve tatlı bir aşure çıkıyor. Bu aşure de inşallah tüm Türkiye'miz paylaşacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Son 60 saniye uyarısı da geliyor efendim. Ben de takım kaptanımızı ve danışmanımızı da buraya alacağım. Evet. Şu an Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'de Roket Yarışları'nın 4. yılında son günümüzdeyiz ve şu an son 6-7 takımımız kaldı atış yapacak ve ilki T Roket takımı Elazığ ekibi bizlerle birlikte Savunma Sanayi Başkanımız, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanımız, Genel Müdürümüz, Elazığ Valimiz, herkes burada, nefeslerimizi tuttuk. Saniyeleri geriye sayacağız ve inşallah yüksek irtifada 30 saniye uyarısı da geldi efendim.
İnşallah. 6000 ateş edeceğiz inşallah.
Şu an Canlı yayında bizi izleyenler için anlatabilir misiniz efendim?
Vallahi şu anda çok heyecanlıyım. Şu anda çokça heyecanlıyım, titriyorum. Son saniyeler içerisinde konuşmak bile isteyemiyorum. <laughs> İnşallah roketimiz konuşacak.
Peki roket havalandıktan sonra neler olacak?
Roketimiz konuşacak inşallah şu anda. Biz konuşma.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Bismillah.
Bismillah ateşlendi ve T roket takımı harika bir çıkış yaptı. 20.000 fite çıkacak. 20.000 fitten sonra 20.000 fitten sonra faydalı roketini, faydalı yükünün paraşütünü açacak ve ikinci paraşütü de açacak. Hemen ben ikinci takımımıza doğru ilerleyelim diyorum efendim. İkinci takımımıza doğru ilerleyeceğiz.
Ayrı bir şey. Ha, teşekkür ederim. Sağ olasın. Tebrik ederim.
Tebrikler Elazığ diyoruz ve hemen diğer atış yapacak takımımızın yanına doğru gidiyoruz. Evet. Samsun Yurt Savunma. Evet, hemen şöyle ekibimizin yanındayız. Roket takımımız.
Merhabalar, Samsun Roket Takımı 2018'den beri yarışmalara katılıyoruz. 2 senedir Amerika'daki yarışmalara da katılıyoruz. Bu 8. roketimiz. Bu sene de
Amerika'daki yarışmalardan derecemiz. Evet, bu arada Elazığ roket takımının, T roket takımının paraşütü açıldı. Büyük bir sevinç var burada. Herkes onları kutluyor. Şu an dürbünlerinden görebildiler roketin paraşütünü açtığını. Evet, şu an Samsun roket takımıylayız. Amerika'daki yarışmaya da katılmıştınız. Derece gelmiş miydi?
şöyle 2019'da en iyi takım ruhu ödülünü aldık. Bu sene de teknik mükemmelliyette ikinci olduk.
İkinci oldunuz. Evet, ben şimdi evet bir anda da gözümüz gökyüzünde T roket takımının yüksek irtifa roketinin inişini takip ediyoruz. Ve şimdi sizin anonsunuz gelecek. Samsun Roket takımının anonsunu bekleyeceğiz. Atış için ben saygıdeğer Savunma Sanayi Başkanımızı da Samsun Roket takımının yanına davet ediyorum. Değerli heyetimizi de. Evet, şu an alanın sağ tarafında. Evet, Sayın Başkanım, Sayın Valim, Yönetim Kurulu Başkanımız ve Genel Müdürümüz de hemen yine Samsun Roket takımımızın başına aldık. Efendim, takımımızı biliyorsunuz Amerika'da da temsil ettiler takımımız, Samsun Roket takımı. En iyi takım ruhu ödülü aldılar ve bu senede TEKNOFEST 2021'de yüksek irtifada 20.000 fitte yarışıyorlar ve günün 7. atışı olacak, 7-8. atışı olacak. Evet, 45 saniye anons da geldi. Çok farklı. Bu arada ben onu da sormak istiyorum. Kaç anten var şu an size ait?
Bize ait şu anda 6 anten var.
6 anten, yani roketi kaybetmemek için, veri akış ve alışverişini devam ettirebilmek için aviyonik hesaplarınız da burada.
Evet, konumumuzu şu anda alıyoruz. Verilerimizi ana aviyonimizden ve payload'umuzdan verilerimizi alıyoruz. İki tane haberleşme sistemimiz var. Her iki sistemde de ana aviyonikte de payload'da da iki.
9, 8, 7, 6, 5,
3, 2, 1. Bismillah ateş.
Bismillah. Ateşlendi. Samsun Roket takımı da harika bir çıkış yaptı. Siz de ekranlarınızda şu an takip ediyorsunuz. Evet. 3 dakika sürüyor ortalama paraşütü açması. Evet, nasıl veri alışverişimiz şu an?
Şu anda bir dakika. Hocam fazla dik yapın hocam. Normal dik. Hocam o şekilde bekliyoruz.
Verimiz geliyor mu?
Gelecek.
En önemli kısım burası. Nefesler burada tutuluyor. Roket ateşlendikten sonra verinin devam etmesi lazım. Veri akışının devam etmesi lazım. Samsun Roket takımı yüksek irtifada şu an 20.000 fitte. Evet, şu an açtı dendi. Antenlerin yönü çok önemli. Devam edip ikinci paraşütü açması gerekiyor. Evet, baktığımızda şu an durum nedir?
Efendim?
Şu an durum nedir?
Şu an uyduyu açtım, onu merak ediyoruz. Apogee de açılmayı gerçekleşti sanırım.
İlk paraşüt açıldı. İkinci paraşüt için devam ediliyor. Evet, Samsun Roket takımındayız. Atışı devam ederken ben hemen diğer atış yapacak takımın yanına doğru gidiyorum. Hemen sizleri tanıyalım. Çukurova Teknokent. Takımımızın ismi 1,5 Adana.
Adana. Evet.
1,5 Adana Roket takımı. Bu sene sizden Adana'dan çok takım geldi. Ve siz yüksek irtifada mücadele ediyorsunuz. Özelliğiniz nedir? Sizin masada değişik aletler de var.
Evet.
Onları da anlatır mısınız?
Kendi taşınabilir yer istasyonumuz mevcut.
Taşınabilir kendi yer istasyonunuz var. Kendiniz mi tasarladınız?
Evet, kendimiz tasarladık. Tüm yazılımı, donanımı bize ait.
Efendim kendi yer istasyonlarına sahipler. Kendileri tasarlamışlar.
Her şey bu ay yıldız için.
Her şey Ay Yıldız için diyoruz. Evet, sistemi biraz daha anlatabilir misiniz? Saygıdeğer Yönetim Kurulu Başkanımıza şöyle gelin efendim. Sistemi anlatabilir misiniz?
Gelen veriler bizim programladığımız, arayüzünü programladığımız ekrana yansıyorlar. Biz de oradan roketimizin durumunu izleyebiliyoruz. Bu durum verilerine irtifa, ivme, enlem, boylam ve düşey hız verileri dahil. Ayrıca yedek sistemimiz de var. Aynı sistemimizin yedeği. Herhangi bir durum olmasına karşı onu kullanacağız. Adana'daki roket altyapısını da yine biz oluşturuyoruz. Kendileri bizim alt takımlarımız. Sürdürülebilir bir başarı oluşturmaya çalışıyoruz. TEKNOFEST bize çok şey katıyor. Biz de ona çok şey
10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bismillah ateş.
Bismillah ateşlendi. 1,5 Adana. Evet, onlar da başarılı bir atış gerçekleştiriyorlar. Şu an artık veri akışının devam etmesi gerekiyor. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Kendi yer istasyonlarına sahip tek takım. Kendi yer istasyonlarına sahip tek takımlar. Evet, bu yer istasyonu size nasıl bir avantaj sağlıyor?
Bu yer istasyonu size nasıl bir avantaj sağlıyor?
Efendim. Yani taşınabilir olduğu için her yerden konum verilerini alabiliriz rahat bir şekilde.
Şu an nasıl veri akışı işi?
Şu an çok sağlıklı veri akışı gerçekleşiyor. Şu an bakayım 5700 metre, 5925 metre.
Şu aralar paraşüt açması lazım.
Paraşüt açıldı şu an.
Paraşüt açıldı. Kutluyoruz. Paraşütünü açtı. 1,5 Adana takımı. Yüksek irtifada onlar da paraşütünü açtı. Şimdi ikinci aşamaya geçmeleri gerekiyor. Ana paraşüt açılacak ve o roketi bulmaları gerekiyor. Hemen diğer atış yapacak takımımızın yanına doğru gidiyorum ben hızlı adımlarla. Çünkü ard arda atışlar gerçekleşiyor. Hemen İstanbul Gedik Üniversitesi roket takımının yanındayız. Onlar şu an tam bir takım çalışması içindeler. Şöyle gölge yapıyorlar aviyonik için. Evet. Şöyle ben danışman hocamız hemen yanıma alacağım efendim sizleri. İstanbul Gedik Üniversitesi roket takımı gölge yapıyorlar aynı anda aviyonik için. Güneş altındalar. Bir anlatır mısınız roketinizi efendim?
Valla şu an çok heyecanlıyız. Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs>
60 saniye uyarısı da geldi.
Evet, şu an
Şu an hemen yanınızda Roketsan Genel Müdürümüz, Yönetim Kurulu Başkanımız ve şu an Savunma Sanayi Başkanımız da hemen buraya davet ediyoruz efendim. 45 saniye anons da geldi. 3 takım çok güzel açtı paraşütünü.
Bu da açacak inşallah.
inşallah açacağız. Umut ediyoruz. Şu an bilmiyorum, çok heyecanlı. <laughs>
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'de roket yarışlarının son günündeyiz ve yüksek irtifadayız. Ve son 30 saniye anonsu da geldi. 10 saniye birlikte Savunma Sanayi Başkanımızla birlikte saymanızı isteyeceğim. Şöyle alacağım sizde. Ben kameraman arkadaşımdan da şöyle gelmesini isteyeceğim. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz ve ondan geriye doğru sayacağız birazdan.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bismillah ateş!
Bismillah ateşlendi. Hemen bakıyoruz. Rampadan çok güzel bir çıkış yaptı hocam. Şimdi hemen siz dürbünle takip edip bu arada metre alabiliyor muyuz? Sizden metre alabiliyor muyuz? Şu anda veri akış verişi oradan devam ediyor. Evet, erken bir paraşüt açılımı gerçekleşti. Gedik Üniversitesi, Gedik İstanbul Gedik Üniversitesi roket takımı ve bu etabın son takımının yanına gidiyoruz. Bu etapta son atışı gerçekleşecek takımın yanına geliyoruz. Hemen sizleri tanıyalım.
Yıldız Roket takımından takım lideri İbrahim Demir.
İbrahim Demir, Yıldız Roket takımı, yüksek irtifa, kaç anteniniz var? 2 mi?
İki antenimiz var şu anda. Geçen sene Türkiye ikinciliği elde ettik. İnşallah bu sene derece orta irtifada elde ettik.
Hangi irtifada? Orta irtifada geçen sene Türkiye ikinciliği, şimdi yüksek irtifadasınız. Neler hissediyorsunuz?
Heyecanlıyız, gururluyuz. Birçok şeyimiz şu an düzgün bir şekilde geliyor verilerimiz. Roketimizi de başarılı bir şekilde rampaya yerleştirdik.
Yıldızdan yıldızlara gideceğiz inşallah.
Evet, sizin mottonuz yıldızdan yıldızlara. Geçen sene orta irtifa ikincisiydiniz. Antep'te ödülünüzü aldınız ve bu sene İstanbul'da saygıdeğer Cumhurbaşkanımızdan birincilik ödülünü alır mısınız?
İnşallah Allah'ın izniyle alacağımıza inanıyorum. Çabamız, gayretimiz onun üzerine. Umarım alırız.
Evet, şimdi hemen yanımızda Roketsan Yönetim Kurulu Başkanımız bizlerle birlikte Yıldız Teknik Üniversitesi.
Yıldızlıyım. Onun için diğerleri duymasın. Ben onları tutuyorum.
<laughs> Evet, canlı yayında kimse duymadı efendim. Canlı yayında kimse duymadı.
Sade aramızda ve 80 milyon herkes.
Türk insanı, Türk milleti bizi izliyor. Onların mottosu yıldızdan yıldızlara dediler.
Hepsini destekliyoruz. Hepsini destekliyoruz. Aynen öyle. Dediğim gibi her şey bu ay yıldız için.
Ay Yıldız için. Sayın Başkanım, Yönetim Kurulu Başkanımız şey dedi. Ben dedi eski Yıldızlıyım, Yıldız Teknik Üniversiteliyim. Çaktırmayın, ben onları tutuyorum dedi. <laughs>
Aramızda kalsın diyorum. Bir de 80 milyon.
Ben de Elazığ tutuyordum. Böyle iki takım olan. Evet, biz hepimiz.
Evet, hepsi Milli Teknoloji Hamlesi'nde güzel ülkem Türkiye'm için mücadele ediyor. Buradan çıkacak bir başarı güzel ülkemin başarısı olacak. Evet. Son 60 saniye uyarısı da geldi. Ne kadar zamandır uğraşıyorsunuz?
Yaklaşık olarak bir yıldan beridir bunun için çalışıyoruz aslında. Bir önceki Teknofest'ten bu Teknofest'e kadar çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Herhangi bir şekilde yılmadık, pes etmedik, hep devam ettik. Tüm Yıldız Roket takım ailesine, tüm 47 üyeye, tüm Yıldız Teknik Üniversitesi'ne hayırlı uğurlu olur inşallah diyorum.
Şu an ekranlarda canlı izliyorlar seni, hem okulun hem ailen hem arkadaşların. Son 45 saniye uyarısı da geldi. Neler demek istersin onlara?
Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Hepsine desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Umarım derece alıp İstanbul'da tekrardan bir gururu yaşayacağız.
Evet, onlar geçen sene orta irtifa şampiyonu ikinciliği vardı ve bu sene yüksek irtifada derece almak istiyorlar. İstanbul'da ödüllerini almak istiyorlar ve bugün kaçıncı atış sizin?
Artık son atış.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bismillah ateş.
Bismillah, ateşlendi Yıldız Roket takımı. Geçen sene orta irtifada ikincilikleri vardı. Roketleri havalandı ve şimdi 20.000 fit yüksekliğe çıkması beklenecek ve orada şu an derin bir sessizlik var. Derin bir sessizlik var. Paraşüt açacak mı? Tek soru şu an o. Paraşüt açacak mı? Şu an tek konuşan ben varım. Burada derin bir sessizlik. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2021'de Tuz Gölü'ndeyiz. Roket yarışlarının son günündeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve T3 Vakfı çatısı altında Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşiyor. Ve yüksek irtifa atışları bugün son güne bırakıldı. Ve şu an Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket Takımı yıldızdan yıldızlara dedi ve roketlerini fırlattılar. Ve birazdan Paraşüt açıldı mı emin miyiz? Açıldıysa hemen bir alkış alacağım. Bakıyoruz paraşütün açılıp açılmadığını canlı yayında görüyoruz şu an. Ben de görebiliyorum. Bakalım paraşütü açacak mı? Paraşüt açacak mı? An an canlı yayında sizlere aktarıyoruz. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teydik. Teknofest'te roket yarışlarında birazdan yine bir aramız olacak. Birazdan günün son atışlarıyla, roket yarışlarının da son atışlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Ben Ramazan Bozkurt, 9 gün boyunca Teknofest 2021'de roket yarışlarında Tuz Gölü'nde, Aksaray'da sizlerle birlikteydik. Çok değerli konuklarımızla sohbet ettik, takımlarımızla sohbet ettik ve birazdan bu aranın hemen ardından roket yarışlarının TEKNOFEST roket yarışlarının son ayağında son atışlarla ben Ramazan Bozkurt sizlerle olacağım.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.